Ben Rüstem, namı diğer Qarizma, sıfır üç Afyon. Biz her zaman buradayız kardeşim, yıkılmadık. Kimse de yıkamaz. Allah'a şükür ayaktayız. Başımız dik. Buradan selamlar olsun canım Afyon'uma. iki bin on beş.
Uzak oldum dostluklardan, başım kalkmaz artık yastıktan. Ne senden ümit var ne de yarınlardan. Kaderime küsmüşüm, gülmek istemez yüzüm. Ben değilim, ben değilim, bu ben olamam sevdiğim.
Yine ben sevdim, canımı yaktı o gidişlerin, isyanım var. Kappa hayata nefret doluyum sana, böyle öleceğim ben bu gidişle. Cebimde param yok, hayat boş işte. Kappa hayat, güvendim ben sana, güvenme dostuna, vururlar sırtına. Artık yağmıyor saçlarıma yağmur. Yaşım küçükken hayat güzeldi bana, büyüdüm kardeş her şey bitti. Kendimi hep kandırıyorum, bir gün gelecek beni bulacak diye. Gülmüyor yüzüm, sarmıyor beni hiçbir şey. İki kapattı mutluluk, dumanımı çektim ciğerlere. Geçmişime dönerek yazdım, gelen vurdu tekme, sen de vurdun bana, el mi gördün yoksa? Ben seni canımdan çok severken, hani beni severdin, hani beni sizlerdin, uzak kaldım dostlardan, başım kalkmaz oldu artık yastıktan. Ne senden ümit var ne de yarınlardan, kaderime küsmüşüm, gülmüyor bu yüzüm. Bu ben değilim, bu ben ve ben olamam ben, her gün artar efkarım. Ruhum bedenimi terk ediyor, anladım bu canımla. Çok günah işledim biliyorum, Allah'ım affet affet beni, Allah'ım kurtar beni buradan Allah'ım.
Rüstem'im derdim, seni kimse sevemez ben gibi. Ben varım, ben severim seni derdim. Neyse kızım, yalanmış sözlerin, ağzımı bozmuyorum inan sana bugün. Benden uzak dur, uzaklaş. Yıllarımı silip attın, yıllarımı çaldın. Beni benden aldın, beni sen ateşinde yaktın. Kader sana gelelim, canıma kastın mı var senin? Felek sana gelelim, durmadan vurdun, vurdun, durmadan bana acılar çektirdin. Düşenin dost olmaz, doğruya hayat sana gelelim. Küçücük dünyamdan ne istedim benim, güzelim sana gelelim. Çok mu şey istedim, sadece sevdim, sadece sevdim.
Uzak oldum dostluklardan, başım kalkmaz artık yastıktan. Ne senden ümit var, ne de yarınlardan. Kaderime küsmüşüm, gülmek istemez yüzüm. Ben değilim, ben değilim, bu ben olamam sevdiğim.